Herkesten kaçtım yalnızlığın kollarında. Bir ışık ararken sen vardın gözlerimde. Sözlerin bir melodi kalbimde yankılanır. Sığınacak bir liman, seninle hayat bulur. Sen en güzel aşksın, ruhumun derinliği. Her fırtınada yanımda, tek gerçek serinliği. Gözlerin bir deniz, kaybolurum içinde. Her nefeste sevgim daha da büyür yeniden. Geceye düşen yıldız senin parıltınla kayıp. Geceye düşen yıldız senin parıltınla kayıp hayallerimde. Seninle buluşma bir adım daha atsam, kalbim sana uyanır her anında yanımda. Sen benim hayalimsin, sen en güzel aşktın. Sen en güzel aşktın, ruhumun derinliği. Her fırtınada yanımda, tek gerçek serinliği. Gözlerin bir deniz, kaybolurum içinde. Her nefeste sevgim daha da büyür yeniden. Zaman durursa bile aşkımızı anlatır. Herkesten kaçtım yalnızlığın kollarında. Bir ışık ararken sen vardın gözlerimde. Sözlerin bir melodi kalbimde yankılanır. Sığınacak bir liman, seninle hayat bulur. Sen en güzel aşksın, ruhumun derinliği. Her fırtınada yanımda, tek gerçek serinliği. Gözlerin bir deniz, kaybolurum içinde. Her nefeste sevgim daha da büyür yeniden. Geceye.